Bir su kuyusu binlerce hayat demek. Dünyada iki milyara yakın insan içecek temiz ve sağlıklı su bulamıyor. Afrika ve Asya'nın suya hasret çeken insanlarını hayırseverlerimiz adına açtığımız binlerce su kuyusu vasıtasıyla temiz suyla buluşturuyoruz ve buluşturmaya devam ediyoruz. Bu sayede milyonlarca insan içme ve temiz suya kavuşurken suyun ulaştığı bölgelere de hayat geliyor. Her biri dualarla açılan bu su kuyuları birer rahmet pınarına dönüşüyor. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de can suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Su hayattır. Suyun olduğu yerde canlılık vardır, hayat vardır. Suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Bu bakımdan bugün uzay araştırmaları yapan kuruluşlar e, uzaya gönderdikleri e, aparatlar vasıtasıyla orada suyun var olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlar. O bakımdan e, suyun önemini hepimiz, aklı selim sahibi her insan biliyor. Tabii bu kadar önemli bir şey, insanlığın hayatını doğrudan ilgilendiren bir nimet, maalesef yanlış kullanımdan, gelişmiş ülkelerin sanayi atıklarını, kirli malzemelerini, e, efendim kanserojen malzemelerini sulara salmak, e, salmaları sebebiyle maalesef büyük nehirler kirleniyor, denizler kirleniyor, sahiller kirleniyor, araziler kirleniyor ve bu sebeple de insanların içebilecekleri sağlıklı sular içilemez hale geliyor. Şimdi biz su krizinden e, bahsederken iki şıkta meseleyi ele almamız lazım. Birisi gerçekten çöl olup sudan mahrum bölgeler olarak bir coğrafyayı ele almamız lazım. İkincisi de aslında çok yeşillik bir alan olmasına rağmen, çok yağmur almasına rağmen oradaki insanların içme suyundan mahrum kalmaları şeklinde ele almamız lazım. Biz Afrika'daki çalışmalarımızda bu iki hususu da bir anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Hem e, coğrafyalarının büyük çoğunluğu çöl olan ülkelerde su kuyuları açıyoruz. Hem de araziye baktığınız zaman yahu burada su krizi yaşanır mı, bu yemyeşil coğrafyada nasıl su krizi olabilir diye bizi hayretle soru sormaya itecek coğrafyalarda da çalışma yapıyoruz. Gerçekten oralarda da temiz içme suyuna ulaşmak sorun.
Çünkü bir metre iki metrede su çıkıyor. Ancak bu sular insanların sağlığını tehdit eden kirli sular. Orada da daha derinlerden temiz su çıkarmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak şu an Afrika kıtası ülkelerinden birisi olan Uganda'dayız. Uganda'nın başkenti Kampala'ya karayoluyla yaklaşık altı saat mesafesi bulunan Jinja bölgesinin Mayuge şehrinin Kampayangire köyünde bulunmaktayız. Burası yaklaşık iki bin kişilik bir nüfustan oluşmakta. Bizler burada merhum Mülazım Gülsüm Karadeniz ve Cansu Gönülleri hayratını açmak için bölgeye geldik. Bu hayrat burada olmadan önce bölge halkının su ihtiyacını nasıl karşıladıkları konusunda biraz bilgi edindik. Buraya evlerinde bulunan bidonlarla belli mesafede bulunan çukurlara biriken yağmur sularını veya nehir yataklarındaki sulara günlük belli bir mesafede o bidonlarla gidip günlük ne kadar su kullanıyorlarsa o bidonların alacağı kadar alıp evlerine getirip günlük su ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Bu sular hijyenik olmadığından dolayı bazı sağlık problemleri de yaşadıklarını söylüyorlar. Aynı zamanda her gün o eziyeti çektiklerini söylüyorlar. Bizler burada merhum Mülazım Gülsüm Karadeniz ve Cansu Gönülleri hayratını açarak bölge halkının bahsetmiş olduğum sıkıntıların önüne geçmiş olacağız inşallah. Şimdi bu hayratın yapımında bağışta bulunan gönüllerimizin isimlerini okumak istiyorum. Merhum Mülazım Gülsüm Karadeniz ve Cansu Gönülleri hayratı, Burcu Yağcı, Emin Orhun Baştekeli, merhum Mülazım ve Gülsüm Karadeniz, Yusuf Yıldırım, Havva Soylu, Fatma Erdal isimlerini okumuş olduğumuz bağışların bizlere yapmış oldukları bağışlar ile burada bu hayratı yapmış olduk inşallah. Rabbim katında yapılan bu hayrı kabul eylesin diyoruz. Şimdi duamızı yapıp kuyumuzun açılışını yapacağız. Amin.
Rabbena tekabbel minna innaka entes semiul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana innaka entet tevvabur rahim.
Amin.
Rabbena tekabbel salatana ve siyamana ve ruku'ana ve sucudana ve tevbetena ya ilahel evvelina vel ahirin.
Amin.
Allahumma tu'im men ta'amana ve asqi men sakana.
Amin.
Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaben nar.
Amin. Amin.
Allahumma tekabbel minna bi sirri suratil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Amin. Abana mwana mwana mwide saidi yange.
Can suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.